Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube Klişeleri Bölüm 1 Birbirimizi Ne Kadar Tanıyoruz videosu çekeceğiz.
Acaba tanıyor muyuz?
Ben tanıdığımı düşünüyorum. Ben sizi tanıyorum abi.
Ben de Oğuz'u 20 senedir, seni 10 senedir tanıyorum.
Ben tanıyorum ya. Ben bak Oğuzhan'dan eminim ama senden emin değilim. Çünkü sen ama ikiniz böyle sırf cezayı ben çekeyim diye falan yaptığınızı düşünüyorum.
Ben de senden emin değilim. Yok yok, yapmadık.
Yok.
Tamam o zaman hadi.
Bir ara aklımızdan geçti, Oğuz'a dedim biz soruları birbirimize versek mi diye de yapmadık.
Hazır mı? Yapmadık.
Tamam o zaman ilk Oğuzhan sen sor ama dur, birbirimize bakmak yok ha.
Birbirimize ben şimdi soru soracağım. Siz de cevaplayacaksınız.
Vay amına. <laughs> Tamam hadi.
Tamam.
Tamam, ilk soru. İlk soru.
Benim ilk sorum, doğduğum gün haftanın hangi gündür?
Doğduğun gün haftanın hangi günüydü?
Pazartesi, salı, çarşamba cinsinden.
Tamam.
Dur.
Gün olduğuna göre.
Evet.
Ama bakacaksın sen. Sen beni göreceksin ama. Sen görsen mi sorun olur mu?
20 sene saydı şu anda. <laughs> Mert.
Tamam, ben ufak çaplı bir hesaplama yaptım ama.
Tamam. Ha 24 Ocak neye denk geliyor? <laughs> Tamam. Gösteriyorum ha. Cumartesi.
Salı.
Abi benim 24 Ocak 2000 günü pazartesiye denk geliyor.
Ya aga be.
Hadi be. Hadi. <laughs> Bak tesi.
Tamam bak adam bir salı buluyor. Bak n eksi n artı 1 bölü 2 falan yapmış desem.
Kalk. Bak ikisi arasında kaldım. 6 ay var ya aramızda. Dedim 28 günden 4 hafta saydım.
Cumartesi değil miydi oğlum senin ya?
Pazartesi ben bunu Siri'ye sordum hatta. Siri'ye sordum. Yani bilmiyordum, arayamadım. En son Safari'den arattım, öyle buldum.
Ben o haftadan hesaplamaya çalıştım, ya
Pazartesiymiş. Hatta
Şimdi.
pazartesi ya salı dedim.
doğduğum günün şeyi var. Ne o? Takvim yaprağı var, orada da pazartesi yazıyor.
Tamam. Şimdi bir şey de bunda yakınlık derecesi sayıyor muyuz puan?
Bence sayalım.
Tabii bu puan işte.
Tamam. O zaman cumartesi mesela ama salı
İkiniz de bilemediniz yani.
Hayır, yakınlığı yapacak mıyız?
mesela pazartesiye daha yakın. Salı pazartesiye daha yakın. Sayıyor muyuz yani şimdi?
Yok, bunu da sayamazsın.
Tamam da bilemedim.
Sayıda da sayamayız o zaman.
Sayı da sayarız. O sayı çünkü.
Tamam neyse.
Ya mesela beni ikiniz de bilemediniz gibi mi olsun yoksa yakın uzak mı olsun?
Tamam. İkimiz de bilemedik hadi. Bir soru daha sor.
Şöyle şu hareketi yap.
<laughs> Tamam sıfır. Kaldı mı?
Tamam, bir soru daha soruyorum o zaman. İlk doğum günümdeki ilk oyuncağım neydi?
Oha, bunu bilemem ki. Bunu nereden bildim oğlum?
Tamam, benim aklımda bir şey var.
Nedir ki?
Ya çocuk oyuncağı yazacaksın işte, ne bileyim ben.
Bunu çok seviyordun, acaba o mu diye düşünmüyor değilim.
Tamam.
Döndürelim mi?
Ben oyuncak kamyon.
Oyuncak askerlerden.
Şimdi oyuncak askerler büyüdüğüm zaman vardı.
Ama
Kamyon da değil ama polis arabası.
araba işte, ama araba değil.
Evet abi.
Bak arabaya bak, araba yaz.
Hayır, öyle bir mantık mı var? O zaman yakın
Polis arabası.
Bir şey araba
yakın olmayan
Kardeşim dingil mesafesi çok büyük.
yazsaydın. Bak araba yazsaydım kabul edecek miydin?
<laughs> Daha yakın olurdu.
E biz seni hiç tanımıyoruz.
arabaya atsaydın kabul ederdi.
Neyse.
Evet. Ben gideyim o zaman.
Ama oyuncak asker en sevdiğin diye sorsaydım bence oyuncak asker derdim.
Yok. En sevdiğim oyuncak askerler, polis arabaları falan. Benim böyle 100 tane vardı askerim.
Aynen.
Sen bunlardan bize bahsettin mi hiç?
Ben hatırlıyorum, böyle küçük küçük askerler vardı.
Ya evime geldiniz yani. <laughs> Bu kimin diye sordunuz yani.
Dur tamam. Devam.
Bunu gerçekten bilirsiniz. Hani çocuk böyle
Bilirsiniz.
Deme.
5. ortaokulda bile falan diyordum yani mesela.
<laughs> Oğlum ben neyse.
Söyle.
Mesela çocukken olmak istediğim meslek vardı, tamam mı? Çocukken.
Evet.
Çocukken mesela öğretmenler falan sorduğunda bile söylediğim tek bir meslek vardı. O mesela nedir sizce?
Ha,
Sizce. Dur dur, bunu düşünmem
neydi?
Yani çocukken meslek diyorum hani böyle
lazım çünkü. Dur dur.
Aklıma bir şey geliyor da.
Dur sınıfta yanım dur.
çok yakın bir şeyler değil yani.
Hatırlamaya çalışıyorum.
Ama ilk seneleri düşünmen lazım.
Ya tamam dur.
Yani bağırıyorsun amına.
Allah Allah. Yanımda oturdunuz.
Ha, ben yazdım.
Ne?
İnşallah doğru yazmışımdır.
Meslek.
<laughs> İsmi.
Sen ne olmak istiyordun ya? Abi sen çok şey olmak istedin ama.
Çok farklı bir şeydi ama bu. Uçuk bir şey. En çok istediğim şey. Hala istiyorum ama nasıl, ne taraftan yaklaşacağım?
Tır şoförü.
<laughs>
<laughs> Şey aklıma mesela.
Nasıl yaklaşacağım bilmiyorum o konuya. Yani.
Tamam biliyorum biliyorum.
Yaz artık bir şey hadi.
Ama ne? Biliyorsundur ya.
Neyse hadi. Oğlum ben yazdım, saklamana <laughs> gerek yok.
Şapkan güzelmiş.
Kimin?
Doğru mu?
Neyci yazacak?
Hayır. Hayır hayır.
Oha lan. Tamam hadi.
Döndüremedim.
Yarışçı.
Astronot.
Yok.
Lan nasıl yok ya abi sen?
Bilim adamı.
Astronot da bir bilim adamı.
Yarışçı biraz daha büyüyünce. Yani araba kullanmaya başlayınca.
Nasıl lan yarışçı? Abi sen hep yarışçı olmak isterdin.
Oğlum çocuk deney yapmak istiyor.
O şey bak ilk diyorum çocukken diyorum.
<laughs>
Yarışçı şimdi olmak istiyorum. Katılacağım da hani astronot o senin olabilir belki.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Bu senin olabilir yani.
<laughs> Ya ben de aklıma astronot geldi de Oğuzhan astronot olmak istemez.
Ama
Ya çok küçük küçük deyince ben de.
ben böyle bilim adamı dediğim aslında böyle yoktan var eden hani bilmem şunu buldu falan tarzında değil. Mesela hani bilimle uğraşan mesela doktor tarzı bilim adamları hani araştırmacı oluyor tıpla ilgili.
Abi
Astronot.
Öyle şeyler çok istiyordum.
şimdi 3'te 0 yaptı 3 ikimiz de.
Yani tanımıyor musun kardeşim?
Tanımıyor da kanka şimdi ben senin oyuncağını nereden bileyim? Allah
Tanımıyorsun işte.
Oğlum ne sorun çıkarıyor?
Allah.
Senin sorularına bakalım.
Sen bilmiyorsun aga. Çocukla birlikte büyümüşsün, kuzensin, sen bilemiyorsun. Tamam ben...
Oğlum oyuncağını sordu, ben de asker seviyordu, asker dedim. Allah Allah.
Allah.
Askerlerin beynini hep kırıyordum.
<laughs>
Sonra <laughs> bir daha tamir ediyordum.
<laughs>
Böyle bayağı 100 tane falan vardı, böyle koyar şey ordu falan yapıyorduk Oğuz'la.
Revirim falan vardı.
Ben o kalmış aklımda.
Hayvanlar falan da vardı böyle.
Neyse tamam o zaman. 3'te 0 mı?
Çocukluk güzel.
Tamam o zaman ben sorayım.
3'te 0. Doğukan'da sıra.
Bak benimkisinde yakınlık ve yakınlık ve uzaktan öyle şey yani.
Oğuzhan bizi yuhlayacak video sonunda.
En yakın tarihi hanginiz verirse onu okey sayarım.
Tamam.
Ama Ben bunları bak ben çünkü bunları hep anlatıyorum.
O zaman bizim haftanın günlerinde sayıyor muyuz?
Yok benimki zaten yıllar ve sayıyla alakalı.
Tamam.
Ama yok. Dur ben ne soracaktım? <laughs> Tamam. İlk sorum şu. İlk trafik kazamı hangi yılda geçirdim?
Çocukken arabanın üstünden araba geçmiş, doğru mu?
Ha. Anlatacağım. Onu da anlatacağım. Hadi. Ben siz yazarken ben anlatayım. Küçükken ortada dediğimiz bir oyun oynuyorduk topla. Topla.
Ha pardon, yanlış yazdım. Değiştirebiliyorum değil mi?
Abi bize anlatacaksın.
Ben ortadayım. Ben izleyicilerime anlatmak istiyorum.
Yok izleyici.
Siz biliyorsunuz zaten. Bilmiyorsanız ayıp.
Biliyorum senesi önemli.
Ben ortadayım, ebeyim. Ve arada ortadan çıkmaya çalışıyorum. Top bir tane arabanın altına gitti ama araba çalışıyormuş. Yani ben arabayı da içinde şoförü görüyorum yani. Böyle bir şoförle bakıştık. Ben o an adamın böyle sanki benim onun altına gireceğimi düşündüğünü düşündüm.
Bekleyecek sen.
Yani o an mesela adamla biz telepati yoluyla anlaştık. Tamam kardeşim gel topu al. Ciddiyim böyle bak. Ciddiyim böyle düşündüm.
Tamam.
Sonra işte girdim arabanın altına.
Adamı bir koyduk adamı.
Topa dokundum lan üstünden bir şey geçti. <laughs> Bak üstünden bir şey geçti, ben çıktım. Bak çıktım ayağa kalktım böyle herkes bana bakıyor. Tamam mı? Ben böyle yani herkes bana böyle korkuyla bakıyor. Ben ne oldu falan yani o an şokuyla bilmiyorum yani.
Ne oldu acaba diye.
Böyle bakıyorum ne oldu diye. Böyle kimse bir şey demedi. Sonra bir tane kadın yürüyordu oradan geldi böyle çocuğu ezdin, çocuğu ezdin, çocuğu ezdin diye adama bağırıyor. Adam diyor ne oldu, tümsekten geçtim. Adam beni görmemiş çünkü.
He.
<laughs> Doğukan Tümsey.
Sonra adam böyle geldi.
Doğukan'da ama telepati kurmuş ya.
Üstünden mi geçtin dedi. Evet yani evet dedi kadın. Ta atla arabayı hastaneye götüreyim o zaman bari dedi. <laughs> Ben böyle arabanın önüne oturdum. Öyle durdum. Ya benim yüzümden oldu. Bak benim yüzümden oldu işte kafanı sıçayım Doğukan kafanı sıçayım. <laughs> Böyle öyle öyle diye gittik. Ama bak hastaneye gidene kadar hiçbir şeyim yoktu. Sağlamdır. Hatta böyle arabadan indim yürüdüm yani sedyeye. O sedyeye yattım. Kalktım da yürüyemedim.
Psikolojik demek.
Kanka sıcağına hissetmemişsin.
Nedenini bilmiyorum.
Olabilir.
Olabilir. Kalkmıyor yani yürüyemedim.
Hep öyle oluyor sıcak değil. Benim de bileğim kırılmıştı. <laughs> 2 gün sonra gittim.
Sonra hastaneden çıktık, arabadan indik, eve koşa koşa gittim. <laughs> Sonra annemi görünce ağlayasım geldi. Nedenini bilmiyorum. Oraya kadar hiç ağlamadım.
Hikayeni. Anne yüreği.
İşte anneyi görünce. Bana kızacak zannettim. Başıma bir şey gelince bak, başıma bir şey gelince annem bana bir şey yapacağından daha çok korkuyordum yani. Başım mesela kafam yarıldı ya. Annem bana kızacak diye korkuyordum.
Şimdi sen bunun senesini mi istiyorsun?
Cidden bak.
Yaşını mı? He tamam.
Senesi o zaman yaşında çıkıyor.
Hayır. Sadece sene mi yoksa
Sene.
Sene.
ay da mı? He tamam.
Yok ay değil sene.
Tamam.
Ayı çünkü ben de biliyorum. Hatırlamıyorum. Sene.
Sene.
Tamam gösterin.
2005.
4.
Oha lan çok aşağı gittiniz.
Ben 4 dedim ama sonra 5'e çektim. Çok aşağı olur diye.
Çok aşağı gittiniz lan. 2011.
Sonra 11 yaşında mıydım?
Evet.
Oha.
Çocukken diyorsun.
Kanka 5'e gidiyorum, çocuk değil miyim?
5'e giderken mi oldu?
Evet.
Ben de birinci, ikinci sınıftır diye dedim.
Hatta bu sizin sokağa taşınmadan önce oldu.
Ben şey sandım, çok küçükken falan oldu sandım.
Ben de
Lan
Çünkü
küçükken sandım.
11 yaşındayım.
oğlum 11 yaşındaki adamı nasıl görmüyor? Oğlum döverdim lan adamı.
Adam mı? Kanka işte diyorum ya.
Adam değil işte o yüzden.
Hayır bak düşün işte.
<laughs>
Mert arabada önüne bakıyor. Biri arkadan alta giriyor. Sen görür müsün? Öyle bir şey işte.
Ben kazandım sayılır mı?
Sen kazandın sayılır.
Sen kazandın kanka.
Bir sene de olsa öndesin.
<laughs> Bravo lan. Arada 6 yıl var ama kazandın.
Bir puanım. <laughs> Neyse.
Şimdi.
Şu an ceza benden çıktı sanırım.
Aynen.
Dur sen daha birsin. Şimdi ikinci soruya gelelim. Benim... Dur böyle girmeyeyim soruya. İlk futbol altyapısına girdiğim sene.
İlk futbol altyapısına girdiğin sene mi?
İlk futbol altyapısına girdiğim sene. Bak sene.
İlk futbol altyapısına girdiğin sene.
Ben bunu bilmem ki ya.
Yani ilk sene. İlk sene bak. İlk senesi.
Biliyorum ya. Hatta bir ay altyapıda kal, sonra direkt U13'e geçtin.
Ha.
Ha, U13'e geçtiysen.
Hayır, ya bilmiyorum. O, ben hatırlamıyorum o 13 mü 14 mü diye. Ama sadece senesi benim aklımda. Dur aklımda mı lan?
Tamam.
Ha evet aklımda. Evet evet.
Biz tanışmıştık çoktan.
Bir zahmet.
Hep sene sormuşsun ama.
Biliyor musun yakında uzağında yakın.
Evet. <laughs> Cevabına ne bakıyorsun?
Ne Allah Allah.
<laughs>
Bir dakika değiştirebilir miyim şu an?
Değiştirebilirsin.
Değiştirebilirsin.
Bunu nasıl çevireceğim?
Sonunu çevir işte.
Çevirmiyorum.
Aga be.
Aa bitiş bıraktığım tarihi de soracaktım ama geçti.
O geçti artık.
Oo. <laughs>
Tamam. Ne bakıyorum?
Oğlum yazdım ben artık.
Abi kaldır.
2015.
2014.
Bak.
2014. 2014.
2004.
2013'ü silmiş.
Evet.
2010.
2013'tü.
Tamam 2013'tü.
Ama sen kazandın tamam 2014 sene.
2013'tü ama ben şunu düşündüm. 2013'ün sonuydu. 2014'te biz birlikte takıma girdik seninle.
Ya 2013'üm hatta şey 8.
Ben de vardım.
sınıf başlamıştı.
Benim bileğim kırıldığı maçlar falan birlikteydik hani.
Tamam da 8.
O sene.
sınıf başlamıştı.
Ben 7 diye düşündüm işte.
Yok 8.
7. sene düşündüm.
sınıf başlamıştı evet 2013.
Sonuçta ben aldım.
Ben bunu bilmiyorum.
Evet sen kazandın.
Nasıl yapıyorduk Mert'cim, şöyle mi?
<laughs>
Bak bak ben buraya askiye çizdim.
Tek neyse hiç soru bilemiyorum şu an.
Nasıl bildim ya bir tane.
Aa doğru lan bil. Ha, bayağı bildin.
Bir tek sen bilemedin bir tane.
2005. Doğru. <laughs> 2005 olay 2011'de olmuş.
Doğru yazmıştım ama bir sene arttırayım dedim. Ne olur ne olmaz. Çok hatırlayamıyorum.
Aga be ben 2014 yazacaktım 15'e çevirdim.
Diğer sorum neydi? Ha, bu soru isim sorusu.
Çok klişe ilerliyoruz. Video çok iyi.
<laughs>
YouTube klişelerinin ismini ve hakkını veriyoruz.
Bak. Kızım olsa ismini ne koyardım? Hatta bunu sen dün yanlışlıkla söyledin.
A.
Dün.
Ya niye söylemiyorsun? <laughs>
Dün sen bunu yanlışlıkla söyledin, hatta bildin zannettim.
Yanlışlıkla söyledim yani doğru mu söyledim?
Yanlışlıkla söyledin.
Doğru isim doğru muydu?
Doğruyu söyledin ama isim doğruydu. Ama arabada değil, evde. Ama isim söylemek için değil. Bir kelime söyledin.
Bir kelime söyle.
Hatta böyle yaptın. Yoksa isim o mu dalgasına?
Ha.
Ben hatırlamıyorum.
Hadi bilin. Hadi bilin.
Aga sen ona çok büyük ipucu verdin.
Ben de hatırlamıyorum ki.
Hatırlamıyor ki.
<laughs> Sence ipucu mu oluyor?
<laughs>
Ha.
O bereketliymiş lan, bitmedi bu da içiyoruz.
Aa.
<laughs> Yok bilemem.
Burada olmayanla alakalı bir şey değil mi?
He?
Burada olmayan bir şeyle alakalı.
Burada olmayan bir şeyle alakalı ne demek lan? O ne demek?
Elektrik ama.
Ha su. Değil oğlum, sen yaz hadi.
Oğlum elektrikle <laughs> suyun ne alakası var?
Ha, burada su yok yani. <laughs> Tamam söyle.
Dört harfli mi?
Evet.
Cidden mi?
Tamam.
Nasıl dört harfli?
4 harfli.
Dört harfli kız adı mı var ya?
Tamam ben yazdım.
Var ama isim öyle çok yaygın bir isim değil. Hatta diyeceksiniz ki böyle isim mi olur falan yapacaksınız.
Tamam ben yazdım bir şey.
Dört harfli kız adı mı var?
Var.
Oğlum dört harfli kız Ayşe ile
Oha, o nasıl bir ad lan? Ayşe var.
He onlar dört harfli. Ya böyle hayır ben şey anladım.
Elif var.
Elif var.
Çok kullanılmayan bir isimler demiştik ya.
İrem var.
Çok kullanılmayan dört harfli bir isim aradım.
Evet. Ha.
Evet.
4 harfli isim çok. Sen yazdın mı?
Yazdım.
Tamam sen de.
Ben yazamıyorum.
Hadi. Hızlı kardeşim, hızlı hadi.
Kanka bir şey salla.
Bir salla, 4 harfli bir isim salla.
Ayşe. <laughs>
He.
Oho.
Fatma, Ayşe.
Kızıma da Ayşe ismi vermem bu arada yani.
Niye?
Benim kızım çünkü. Buradan Ayşe'lerden özür diliyorum bu arada.
Yamuk yumuk bir isim mi vereceksin?
İzleyen Ayşe'lerden özür diliyorum. Yaz kanka, bir isim yaz bari.
Süre mi versek?
Çok söyledim hatta ben.
Süre mi versek?
Ya tamam hadi 5. Ya, süre vermeye gerek yok da yaz işte 10 saniyede.
C.
Gerilim yapmaya gerek yok, zaten bilemeyecek.
Dört harfli bir de.
İkiniz de bilemezsiniz ama sen de bilemedin büyük ihtimal. Ama ben size bunu çok söyledim. Hatta bu isim çok hoşuma gidiyor benim.
Aga niye bu moralimi bozuyorsun? <laughs> Belki bildim.
Bilmiyorum ne olduğunu.
Oo.
Ne yazdı?
Ben çok açtım.
Hadi.
Dünyayı açtın. Tamam göster.
Işık.
Uzay ya.
Uzay. Yok değil.
Işıl mıydı?
Ya bu nasıl, dur telaffuz edeceğiz. Lara.
Helal.
Sen hatta dün şey yaptın.
Lara.
Sen söyledin hatta.
Anladım anladım. Tamam.
Tamam.
O yüzden. Cidden olursa
<laughs>
koyacağım.
Oğlum bunu söylemiştin evet.
İyi lan. Çok söyledim ben bunu size. Bak ben bahsettiğim sorular hep her zaman bunu anlatırım olay olduğunda. Bak elimin yandığı seneyi de soracaktım ama sormadım.
Sıra bende herhalde.
Tamam sor o zaman.
Siz nasıl kaçıyorsunuz?
Sor bakayım Mert'cim, senin hayatında biz neleri biliyoruz?
İlk önce doğum saatim.
Ha, bak.
Bir dakika 24 saat biçiminde yazıyorsun.
En yakın olan kadın.
Yok 5 yazdım sabah
24 saat içinde evet.
Ya tamam tamam.
falan akşam yok tamam mı?
Yani 20, 21 ya da 3, 4 gibi.
Bence.
Bunu size anlattım. Daha önceden de söylemişimdir.
Ben bunu anlattım. Gösterelim mi?
Gösterin.
Kaç?
5:30 sabah 5.
Kaybettim. Oğuzhan en yakın çünkü 16.45'te doğmuş.
Cidden mi?
Evet.
17.05.
20 dakika <laughs> 20 dakika fark. Oğuz çok yaklaştı.
Sabah ezanına doğru
Kardeşim sabah ezanı değil.
Ben ikindi
olmuş ya.
İkindi.
ezanına doğru doğdum.
İkindi ezanında doğdu.
Evet, Oğuz iyi hatırlıyor.
Evet, ben o zaman dünyada olmadığıma rağmen.
Oha ben hiçbir şey bilemedim. Hayır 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 hadi.
Oğuz öne geçti.
Sor lan. <laughs> Oğuz.
Oo.
Yeah.
<laughs> Oğuz bizi bayağı tanıyor.
<laughs>
Ama senin sorduğun sorular bilmiyorum. Çocukken ben yoktum ki hayatında. Yani ben senin hayatına 10 yaşında dahil oldum.
Oğlum ben de o zaman 20 sene önce şeyi nasıl hatırlayayım? Her türlü
Bak sen
O zaman bu klişeye girmeyecektin yani.
hatırlıyorsun.
Niye girdin?
Yani evet.
sor hadi.
Sonuçta şakasına bildin.
Sen bir tane mi bildin? Bir tane bildin değil mi toplam?
Bir tane benim.
Ben
Ben 2.
Sen 0, Oğuzhan 1.
bilirsem bak ben bir tane bilirsem Oğuzhan bize bir tane soru sorar.
2'ye, Oğuzhan 2'ye.
Kazanan şey yapar.
Tamam, onu bir gidelim.
Ha, bir kazan. <laughs> Söyle hadi.
Ben ne soracağım ki, öyle bir şey yok.
Ha, pardon. Sen ya düşün.
Dünyada en çok gitmek istediğim ülke.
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 Sen Asya'yı seviyor muydun lan?
Söyleyeyim mi kanka, seviyorum, sevmiyorum.
Bu biri Asya'ya gitmek istiyordu ya. Sen miydin?
O ben arabalardan dolayı. <laughs> Japonya.
Tokyo. <laughs>
Şehir mi yani? Ülke yasak olmuyor.
Ülke.
Kıta yaz ama. <laughs>
Tamam şehir.
Ama bunu bilebileceğinizi düşünmüyorum çünkü aklınızda kaldığını da düşünmüyorum buranın.
İskandinav ülkeleri mi?
Ama mesela birincisini söylemeseniz bile, ikinci üçü söyleseniz bile kabul ederim.
Tamam bir bölgeyi söyle.
Yani ilk üçüm var benim.
Nasıl yani? Ha.
İlk üçünden birini söylerseniz kabul ederim.
Bir şey kıtayı söyle bari de bari bir yakınlık olsun.
Ha, hepsi farklı kıtada. Üç tanesinde farklı kıtada.
Hindistan. <laughs>
Ya tamam o zaman. Bari kıtayı tutturursak da olur mu?
Aa, bir dakika bir dakika.
Yok artık, kıtayı tuttuğunda yeni kıta var.
Bunu bilen
Adını unuttum. Ben biliyorum ya.
bilindik bir yer mi?
Ülke kanka, bilindik ya.
Ülke mi şehir mi karar ver.
Ülke dedim, hep ülke dedim ben.
Ha, ülke. Şehir dedin iyi ki de. Ülke.
Ülkeyi biliyorum şu an. Kıtasını da biliyorum.
Bak.
Ülke nere ya?
Şey ya.
Bak ilk üçüm var. O üçünden birini söyleseniz bile kabul ederim.
Ben biliyorum. Hatta
Üç tane yasak. <laughs>
ya haritaya bakıp yazsak
<laughs> Cevap veremedim.
Ne olabilir ya? Sen ne bakayım senin tipine. Sen de mühendis tipi var.
Mühendislikle hiç alakası yok.
Sen Asya'ya gidersin ya.
hiç alakası yok ki. Hiç alakası yok.
Ben bilemem.
Ben biliyorum ama ülkenin tam adını düşünüyorum şu an.
Sen Amerika adamı değilsin sen. Asya adamısın.
Amerika adamı değilim. Amerika'ya yaz.
Sen Asya.
Öyle klişelere girmeyin yani.
Ha, sen Asya adamısın bence. Ben yazıyorum abi.
Asya adamı değil işte.
Asya değilim işte o da.
Ben biliyorum da tam ülkeyi arıyorum şu an.
Asya'da mı?
Asya değil.
Amerika, Asya, Afrika,
Kanka Amerika'yı kıta olarak söylemedim bu arada. Ülke olarak söyledim.
Arjantin. Dur ya.
Ya ben direkt bir oradaki bir yapıtın adını yazsam.
Yapıtın adı derken.
Oha. O derece mi yani? Nokta atışı yapacağım.
Biliyorum ya.
Tamam, o ülkeyi sayarız, o yapıt o ülkedeyse.
Tamam o da ben tamam kabul ediyorum. Ediyorum.
Ederiz yani. Ya en azından ismini hatırlamıyor da yazamamış deriz.
Gerçi o yapıtı hatırlayıp ismini ülkenin nasıl hatırlamıyorum.
Ya ülkenin adını gerçekten aklıma gelmiyor.
Tamam ben bir tane yazıyorum abi.
Kanka iki yazın o zaman. O benim üçüm iki ülke yazın.
Nasıl yani?
Üçümün ikisinde, üçümün içindeyse ikisinden birisi kabul ederim doğru diye.
Ben yazdım. İki tane yazdım. Hangisi olursa.
İki tane mi yazdın?
İki tane yazdım ben.
Sen de iki ülke yaz, kabul ederim. İkisinden birisi doğruysa.
Aga şimdi yazacağım şeyi söylemiyorum.
Yapıtı yaz hadi.
Yok.
Paris mi lan?
Evet. <laughs> Nereden biliyorsun?
Aa bir tane değiştireceğim dur.
Değiştir.
Ne bakıyorsun?
Ne olacak lan? Ben yazdım bir kere.
Ya.
Tamam gösteriyorum hadi.
Hadi bir iki.
Ben iki tane yazdım. Ya Kore ya İspanya. Kore doğru.
Hayır, ikisi de yanlış. Çünkü İspanya'yı hiç sevmem, bu birincisi.
Bak.
Kore'de ilgimi çekmiyor.
Bir Fransa. Bir de Burj Khalifa nerede ya?
Dubai ve Oğuz doğru bildi.
Hah Dubai. Dubai abi.
Dubai. Benim birinci sıram.
Bu çocuk Dubai'ye gitmek istiyor. Ben hep Dubai'ye gitmek istiyorum diyor.
Yani çocukluğumdan beri
Ben bunu ilk defa duyuyorum bu arada.
Tipe bak.
ilk defa değil. Ben 10-20 kere söylemişimdir belki.
Dubai. Burj Khalifa Dubai'de değil mi?
Evet.
Biliyorum.
Oğuz Reis bildi.
Ya Ağda'yı getirin Ağda'yı. Ağda nerede?
Doğukan'a yapıştıracağız Doğukan'a.
<laughs> Dur daha dur. Son soru. Bunu ben bileyim.
Üçüncü sorum sayılı değil.
Sayılı olsun da bari. Ya hadi be.
Göbek ismim ne?
Hadi lan. Bunu ben bilemem ki.
Bilirsin. Bunu bilirsiniz.
Kolay.
Mertcan.
Hatta ismimi değiştireceğim falan diyordum.
Can. Bildin mi?
Bitti.
Hatta ben o ismi seviyorum dedim.
Sus tamam be.
Bak biraz ipucu vereyim.
<laughs>
Babam koyacakmış, annem istememiş, sonra Mertcan koymuşlar.
Olmamış. Aynen.
Anlattım bunu.
Evet bunu çok anlattın sen ya. Dur biraz düşünmek istiyorum.
Düşün düşün.
Düşün biraz zor bulursun ama.
Düşün düşün.
Two ladies ago.
<laughs> Baş harfi?
Hatta ben dedim ki Can'ı atacağım, Mert'le beraber onu mu yapsam diye düşünüyordum.
Evet.
Ya Allah'ım ne olursun.
Yalnız bilemezsen ceza sana
Muzaffer Mert.
Allah'ım ne olursun.
gelir.
Bileyim ya.
O fırtınalar esiyor.
Doğukan hiçbirimizi tanımıyormuş, bunu öğreneceğiz.
Aynen.
Bir şey diyeyim, o kadar çok bana komplo kurdunuz ki.
Komplo.
Aranızda anlaştınız.
Vallahi öyle bir şey yapmadım.
Abi çocuklukla alakalı şey sordunuz.
Öyle bir şey yok.
Ben bu çocuğu 10 yaşından beri
Ağlama.
Doğukan, Dubai'yi de anlattım, bunu da anlattım.
biliyorum. Seni de 10 yaşından beri.
Diğerini de bilirsin diye düşünüyorum.
Bu arada peki bir şey diyeceğim. Bu çocuğun doğum saatini de bilmiyoruz. Tahmin ediyoruz. Yani oyuncaklar tahmin edilebilir bir şey.
Evet, tahmin.
Oyuncak tahmin edilemezdi bu arada.
Ki hayır. Ben ikindi namazına
Mesela senin
Tamam.
doğru doğduğumu söylemiştim size.
arabanın bak arabanın hatta bir siyah bir jipin üstünden geçtiğini biliyorum ama senesini bize hiçbir zaman söylemedin.
Seneyi söylemezsin zaten öyle konularda.
Yani o bu tahmin yani.
Tamam hadi, tamam hadi hadi. Hadi. Söyle.
Çevirin. Ben söylemiyorum. <laughs> Siz çeviriyorsunuz.
Aa ben de Ekin.
Ekin baba.
Ne?
Aga.
Ekin.
Ben daha güzel yazdım.
<laughs> İkiniz de doğru bildiniz.
<laughs> Aa, Ekin.
Elimle abi.
Ekin. <laughs>
Hani hatırlamıyordun?
Ya tamam, aklıma uyku geldi.
Tiklerinizi atayım.
Tamam, bir şey diyeceğim. Ne oldu şimdi? İkimiz de bildik.
Ben 3 tane bildim.
Ben bir oldum, bu da bir oldu şimdi.
Biz berabere kaldık.
Siz ikiniz aranızda birer soru sorun.
Aa, o zaman bize birer soru sor.
Taş kağıt makas.
Ya taş kağıt makas ne ya?
Var mısın? Taş kağıt makas.
Kanka çok ya. Var.
Tamam Oğuz sorsun. Ama Oğuz sordu.
O sen aklında soru var mı?
Soru yok şu an.
Taş kağıt makas yapalım mı?
Yapın.
Hayır yapmayalım.
Bak taş kağıt makas da
Yapın yapın.
Yapmayalım.
berbatım.
Ben de.
Yazı tura yapalım.
Yazı tura yapalım.
Ya sonra ne ya? O çok çok o...
Klişe oğlum.
<laughs> Ne oğlum, klişe yapıyoruz yani.
Bence bir soru sor. En azından daha heyecanlı olur.
Düşün biraz o zaman.
Düşün kanka. Bir düşün biraz.
Ama ben kaybedeceğim o zaman. Gerçi sen de bilemiyorsun.
Ben...
<laughs>
<laughs> İyi iyi, Ekin oldun iyi.
Soru.
Ekin Mert diyordum hatta.
Ekin Mert. Ben
Tamam. Soru soruyorum beyler. Bunu çok tahmin edilebilir bir şey. Sadece benimle ilgili de değil aslında.
sayılı bir şey sor da belki yakın uzaklıktan bir alakamız olsun.
Sayılı bir şey. İlk bebekken ilk ayakkabının numarası kaçtı?
Oğlum herkesinki yakındır.
Kanka bunu bilemeyiz ki
Nasıl?
Tamam, bunu bilirsiniz ya.
ya.
Tamam ben tahmin ediyorum.
Ya. Kanka bu nasıl bir soru ya?
Bunu bilir. Bu sadece benim değil, bütün bebeklerin ortalama aynı.
Ya bildi çocuk Allah. Sordu Allah Allah.
İstediğin soru. Tahmin yani, rakam sayı.
Ben yazdım.
Tamam, ben de buraya yazıyorum.
Oha. <laughs> Kaybetti.
O ne oğlum?
<laughs>
Kaybettin.
Kayıp mı ettim?
Kaybettin. Kaç?
Evet öyle numara mı? 24.
Ha, 18.
Ben daha yakınım.
Nasıl daha yakınsın?
6, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ben.
6-6. İkimiz de aynı. <laughs> Ama benimki daha insancıl bence.
<laughs> Harika 12 olur.
12 diye numara yok.
<laughs> Dur 6-6 mı oldu? Sen de o soru sor.
Ya.
Düzgün sor. Yetişkinliğinden sor ya. Bebek halini ben ne bileyim.
Oğlum ben de bilmiyormuşum. Sen niye de kendine şey yapıyorsun, üzülüyorsun?
Allah Allah. Ya ama sen daha yakınsın. Senin de kan bağı var. Bende yok. Tabii taş kağıt makas anlaşalım.
Ya ben taş kağıt makası çok kötüyüm ya.
Ben de kötüyüm kanka.
Tamam. Hadi yapın bakalım.
Kısa uzun çubuk çekelim.
3 olan kazanır mı?
Kısa uzun çabuk çekelim.
Ha, o çok saçma bu arada.
Niye?
Ben bir şey diyeceğim. 3 olan mı kazanır, tek mi?
3 olan.
Tamam hadi.
Ya tek mi olsun?
Tek mi sen seç.
3 olan beyler, ben 3 olan diyorum.
Sen 3 olan. Tamam hadi. 1-0. <laughs> Aa! O diye vuruyorum.
Oğlum oyun böyle.
<laughs> Aa hadi.
0.
2-1 lan, ne 0'ı? Hadi hadi dur. Ya! Hayır ya. Hayır ya. Tamam. <laughs>
Aga, ama sen hak ediyordun kaybetmeyi.
Sen hak ediyordun. <laughs> Çok sevindim. <laughs> Bana diyor ki, arıyor beni. Sorun nedir bu kanka? Ağda yiyeceksin.
Baştan çekek ya videoyu. Hadi baştan baştan güzel soru bulur.
Hayır.
Hadi hadi. Böyle olmaz.
Alakası yok, kaybettim.
Tamam şey türlü türlü cezalar gerekiyor. Getirin adayı yapın ya.
Yapalım.
Getirin yapın. Doğukan. Hadi.
Hazır mıyız?
Hadi. <laughs> Oha ikisini de mi yapacaksın? Bir tanesi değil mi?
Evet.
Bir tane lan.
İkisini yap.
Ne ikisi, iyi misin?
İki tane yapacağım.
Of.
Dur.
Dur bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Dur ne ikisi oğlum, saçmalama.
İkisini yapmıyorum, sakin. Doğukan korkma canım benim.
Ha. Dur dur. Ha, hadi.
Aa. Hazır mıyız?
Ay ben bu kadar. Bekle dur.
Anlat. Anlat.
Dur sen dur dur.
<laughs> Anlat, sen seversin yalanı.
Bekle. Dur. Dur.
Çekmeyeceksin. Konuşmanı yap Doğukan.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Ben tanıdığımı düşünüyorum. Ben sizi tanıyorum abi.
Ben de.